Müzzeyyen Alkan Onat'tan Marmaris'e yeni bir işletme, Temor Konsept hizmete açıldı. Mutfak, banyo ve kapı tasarımında yeni bir soluk getirmeye hazırlanan Temor Konsept, Marmaris'te düzenlenen görkemli bir törenle kapılarını açtı. Açılışa iş dünyasından temsilciler ve Marmarisli vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Modern tasarım ve kalite vurgusunun öne çıktığı törende, Temor Konsept büyük beğeni topladı. Müzzeyyen Alkan Onat tarafından hayata geçirilen işletme, Kemeraltı Mahallesi Yeni Datça Yolu numara 47 adresinde faaliyet göstermeye başladı. ZMA Grup çatısı altında hizmet verecek olan Temor Konsept, Marmaris ve çevresine mutfak, banyo ve kapı tasarımında yenilikçi bir yaklaşım sunmayı hedefliyor. Açılışta konuşan Müzzeyyen Alkan Onat, mutfak, banyo ve kapı tasarımında kalite ve estetiği bir araya getirdiğimiz Temor Konsept ile Marmaris'e değer katmayı amaçlıyoruz. Açılışımıza katılarak bizleri yalnız bırakmayan herkese teşekkür ediyorum, dedi. Temor Konsept Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Geçgel ise törende, projeye verdikleri önemi ve Marmaris'e kazandıracakları yenilikleri anlattı. Açılışa, MHP Muğla İl Divan Kurumu üyesi Temel Irmak, İçmeler Eski Belediye Başkanı Zeki Eren, Marmaris Genç İş İnsanları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Faik Caner Torunoğulları, İş İnsanları Zafer Alkan, Muzaffer Özlü, Orhun Yazar, Turgay Özlü, Marmaris Belediye Meclis Üyesi Koray Onat, Mehmet Ünal, Funda Özlü, Tarkan Çilingir, Oğuzhan Zaimoğlu, Güney Ege Otelciler Birliği Başkanı Cengiz Aygün, Naci Alkan, Özdemir İnce, AK Parti Marmaris İlçe Başkanı Muzaffer Arabi, Kent Konseyi Gençlik Kolları Başkanı Özge Zaimoğlu Şinik ve çok sayıda iş insanı ile kurum temsilcisi katıldı. Ayrıca, birçok kurum ve kuruluş da açılışa çelenk ve çiçek göndererek desteklerini iletti. Haber, kamera, Temel Irmak.
Ben de buradan gelen herkese çok çok teşekkür ederim yanımızda olduğunuz için. Heyecanlıyız. Umarım Marmaris'te çok güzel işler yapacağız. Başladık zaten. Açılışımızı biraz geciktirmiştik. Hep birlikte böyle kutlamak çok güzel oldu. Daha nice güzel işlere.
Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, önce açılışımıza teşriflerinizden dolayı hepinize sevgi ve saygı sunuyoruz. Hoş geldiniz efendim. Şimdi bu tesisimizin müteşebbisimize ben hayırlı olması dileğinde bulunuyorum. Bereketli günlere geçsin inşallah. O şeyler kurdelelerini keseceğiz inşallah. Ben tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum.
Türkiye'nin birçok noktasında varız. Yıl sonuna kadar da 30 tane mağazayla inşallah daha iyi hizmetler için var olmaya devam edeceğiz. Yurt dışında da aynı şekilde 20 ülkeye yakın ülkelere ihracat yapıyoruz. Ben çok sözü uzatmak istemiyorum. Heyecanımız size olan memnuniyetlerimizi arttırmak içindir ve bu heyecanımız hiçbir zaman da bitmeyecek.